İlk yardım ve Acil Sağlık Hizmetleri dokuzuncu bölüm Yanıkta İlk Yardım. Teknolojideki gelişmeler ve hızlı iletişimin yol açtığı yeni davranışlar insan yaşamına eski eskiye oranla kolaylıklar sağlamasına rağmen kentleşmeyle ortaya çıkan yeni yaşam tarzı insanların farklı risklerle karşılaşma olasılığını artırmaktadır. Yanık, bilim ve teknolojinin gelişmesine, yoğun araştırma ve uğraşlara, toplumda sosyoekonomik durumun yükselmesine rağmen günümüzde oldukça sık görülmektedir. Ülkemizde ve gelişmekte olan ülkelerde önemli bir toplum sağlığı sorunudur yanık. İnsan vücudunun karşılaştığı, maruz kalan bireyi fiziksel ve psikolojik olarak etkileyen en önemli travmalardan birisi olarak gösterilmektedir. Bireyin kendi dikkatsizliği, eğitim yetersizliği, çocukların aşırı merakı, ev ve enstitü kazaları nedeniyle meydana gelen yanık, şiddetli ağrı, beden imajında bozulma ve uzun süren tedavinin yaşam kalitesinin olumsuz etkilemesi sonucu oldukça önemli bir yaralanma şeklidir. Yanıkların çoğu minör problemlerdir fakat iyi yapılmayan ilk yardım ile yaralanmalar daha ciddi hale gelebilir. Yanıkların önlenmesi önemli olup yanığın tedavisi yanmamaktır. Sözü geçerliliğini korumaktadır. Yanıkta ilk yardım ve acil bakım uygulamaları yanık etkeninin yanık bölgesinde oluşturacağı olumsuzlukları en aza indirgemeye yönelik önlemleri içerir. Bu önlemler toplumun eğitimi, yasal düzenlemeleri, ev ve iş yerlerinde güvenlik önlemlerinin alınmasıdır. Gelişmiş ülkelerin birçoğunda yanlamayı, yanmayı önleyecek tedbirlerin yasal bir zorunluluk olması yanıkların görülme oranını azaltmaktadır. Yanık tedavisi gören hastalar taburculuk sonrası, taburcu, taburcu edilmesi sonrası tedaviye ilişkin uyum güçlüğü yaşayabilmekte ve bu durum sonucunda ortaya çıkan komplikasyonlar nedeniyle hastaneye tekrarlı yatışlar olabilmektedir. Derinin yapısı. Deri vücudun en büyük organı olup epidermis ve dermis olmak üzere iki tabakadan oluşur. Epidermis sert geçirgen olmayan dış tabakadır. Daha kalın olan dermis kan damarları, sinir uçları, kıl folikülleri, ter ve yağ bezleri içerir. Dermisin altında olan yağ tabaka deri altı dokudur. Derinin pek çok fonksiyonu vardır. Bu fonksiyonlar vücudu dışarıdan gelebilecek mikroorganizmalardan korumak, vücut ısısını ayarlamak, sinir uçları aracılığı ile duyuları beyne iletmek ve vücuttaki su miktarını ayarlamaktır. Yanık nedir? Yanığın tanımı. Isı, elektrik, kimyasal maddeler ve radyoaktif ışınlar ile meydana gelen doku harabiyetine yanık denir. Yanık bireyi fiziksel, psikososyal ve ekonomik yönden etkileyen bir travmadır. Yanık oluşumu, tedavi süreci ve yara iyileşmesinin tamamlanmasını takiben pek çok kronik klinik komplikasyonlar nedeniyle birey için zorluk arz eden bir yaralanmadır. Yanık yaralanması ile derinin yapısının bütünlüğü bozulur. Oluşan hasarlı bölgeler hem mikroorganizmaların geçişine izin verir hem de yanık sonrası nekrotik dokular mikroorganizma üremesi için uygun bir yol oluşturur. Yanığın nedenleri: yanık, fiziksel etkenler, kimyasal etkenler, elektrik yanıkları ve radyasyon yanıkları sonucu gelişebilir. Bunlara bakalım kısa kısa. Fiziksel etkenler: kuru sıcak, alev, ateş, kızgın cisim, ıslak sıcak, kaynar su, yağ, sıcak buhar, soğuk gibi etkenler. Kimyasal etkenler: asitler, sülfürik asit, hidroklorik asit ve benzeri asitler. Alkaliler, potasyum hidroksit, sodyum hidroksit, sönmemiş kireç ve benzeri alkaliler, fosfor ve diğer kimyasal maddeler şeklinde. Elektrik yanığına neden olan etkenler elektrik çarpması, yıldırım çarpması şeklinde. Radyasyon yanığına neden olan etkenler güneş, röntgen ışını, rodyum, radon, uranyum şeklinde atomlar, atomların yanığı, daha sonra atom bombası, hidrojen bombası şeklinde. Yanığın vücuttaki olumsuz etkileri, yanık derinliği, yaygınlığı ve oluştuğu bölgeye bağlı olarak organ ve sistemlerde işleyiş bozukluğuna yol açar. Ağrı ve sıvı kaybına bağlı olarak şok meydana gelir. Hasta veya yaralının kendi vücudunda bulunan mikrop ve toksinlerle enfeksiyon oluşur. Şok, akut plazma kaybına neden olan geniş yanıklar, intravasküler hacim azalması sonucu şoka neden olurlar. Enfeksiyon, yanık yaralanması ile derinin yapısı bozulur. Oluşan hasarlı bölgeler hem mikroorganizmaların geçişine izin verir hem de yanık sonrası nekrotik dokular mikroorganizma üremesi için uygun bir yol oluşturur. Yanığın ciddiyetini belirleyen faktörler. Yanığın ciddiyeti şu faktörlere göre değerlendirilir. Yanığın derinliği, genişliği, yeri, yanan kişiye ait risk faktörleri şeklinde. Yanığın derinliği, yanığın derinliği dört düzeyde derecelendirilerek belirlenir. Birinci derece yanıklar. Ekranda var arkadaşlar. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece yanıkların şeyleri resimsel olarak gösterimi. Birinci derece yanık, bu yanıklar en sık güneş etkisiyle veya ani gaz parlamaları sonucu meydana gelir. Sadece epidermisin hasar gördüğü bu yanıklarda ortaya çıkan en önemli belirtiler kaşıntı, kuru bir deri, eritem ve ağrıdır. Rengi pembedir, iz bırakmadan bir hafta içinde iyileşir. İkinci derece yanık. İkinci derece yanıklar epidermisin tamamı hasar görmüş olup dermisin bazı katları da yanıktan hasar görmüştür. İkinci derece yanıklar iki alt grupta incelenebilir. Yüzeysel ikinci derece yanık, epidermis bütünüyle harap olmuş dermisten ayrılmıştır. Araya sızan sıvı bülleri oluşturur. Bülün zemini parlak kırmızı renktedir. Çok ağrılıdır. Kıl kökleri hasar görmemiştir. İz bırakmadan iyileşir. Derin ikinci derece yanık. Epidermis ve dermis tahrip olmuştur. Kıl kökleri ve ter bezleri etkilenmiştir. Sinir uçları tahrip olduğu için fazla ağrı olmaz. Yara zemini kirli sarı renktedir. İz bırakan nedbe oluşur. İyileşme iki üç hafta sürer. Üçüncü derece yanık tam kalınlıkta deri kaybına neden olan yanıklardır. Epidermis ve dermisin tamamı tahrip olmuştur. Derinin koagülasyon nekrozuna uğraması nedeniyle üçüncü derece yanıklar genellikle kuru bir görünüm sergilerler ve sinir uçlarının hasar görmesinden dolayı ağrı hissi yoktur. Yara zemini sarı yeşil arası bir renktedir. Yer yer kahverengi lekeler görülür.
Sızıntı şeklinde sıvı akar, iyileşince belirgin bir iz bırakır. Dördüncü derece yanık, dokunun tamamen kömürleşmesidir. Rengi kahverengi siyahtır. Yanığın genişliği. Yanık genişliğinin hesaplanmasında özel tablolar kullanılmaktadır. Pratikte en fazla kullanılan Pulaski ve Wallace'in ortaya koyduğu dokuzlar kuralıdır. Ekranda resimsel olarak anlatımda var arkadaşlar sağda. Tedavi için yanık genişliğinin tespitinde dokuzlar kuralına göre yanık yüzdesi şu şekilde hesaplanabilir. Baş yüzde dokuz, kollardan her biri yüzde dokuz, bacaklardan her biri yüzde on sekiz, gövdenin ön tarafı yüzde on sekiz, gövdenin arka tarafı yüzde on sekiz, üreme organları yüzde bir şeklinde. Ayrıca yaş aralığı dikkate alınarak yapılan Lund-Browder yüzey hesaplama yöntemi de diğer bir hesaplama yöntemi olarak belirtilebilir bu bölümde. Yanığın yeri, göz, kulak, yüz, el, ayak ve genital bölgenin yanıkları özellikle bölge yanıkları olup deneyimli bir yanık veya ünite veya merkezinde tedavi edilmesi gereklidir. Solunum sisteminin yanıkları özellikle inhalasyon yanıklarında önemlidir. Yanan kişiye ait risk faktörleri. Yanan kişiye ait riskler yanığın ciddiyetini belirleyen bir diğer faktördür. Bu faktörler yaş, yanığın solunum yolunda oluşması, yan, yanan kişinin genel durumu ile sistemik hastalıklar ve yanıkla birlikte gelişen diğer yaralanmalardır. Yaş, yanık çocuklar, gençler ve altmış beş yaş üstündeki yaşlılarda daha ciddidir. Yanığın solunum yolunda oluşması, inhalasyon hasarı, yanma sonucu oluşan toksik ürünlerin inhale edilmesiyle oluşan hava yolu ve akciğer hasarını ifade eder. Cilt yanığı yanında inhalasyon hasarı da varsa mortalite oranı iki üç kat artar. Yanan kişinin genel durumu, gebelik, diyabetes, daha sonra diyabetes mellitus, kullandığı ilaçlar ve benzeri iyileşmeyi etkileyebilir. Yanıkla birlikte gelişen diğer yaralanmalar, yanıkla birlikte görülen yüksekten düşme, kapalı alan yanıkları, kafa ya da göğüs travması, kemik kırıkları şekli. Yanığın sınıflandırılması, küçük yanıklar erişkinlerde yüzde on beş veya daha az ikinci derece yanıklar, çocukta yüzde on veya daha az ikinci derece yanıklar, erişkin veya çocukta yüzde iki veya daha az üçüncü derece yanıklar şeklinde. Orta yanıklar, erişkinlerde yüzde on beş ila yirmi beş arası ikinci derece yanıklar, çocukta yüzde on ila yirmi arası ikinci derece yanıklar, erişkin veya çocukta yüzde iki ila on arası üçüncü derece yanıklar. Büyük yanıklar erişkinlerde yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beşten daha fazla derecede yanık, daha fazla ikinci derece yanıklar, çocukta yüzde yirmiden fazla ikinci derece yanıklar, erişkinde veya çocukta yüzde ondan daha fazla üçüncü derece yanıklar, inhalasyon yanıkları, elektrik yanıkları, başka bir travmanın eşlik ettiği yanıklar, kafa travması, karın içi yaralanma, kırıklar gibi. Gebelikte yanık yaralanması, yanığa ilave risk getiren boyutta yandaş hastalığın varlığı, yani şeker hastalığı, steroid kullanımı, immün baskılama gibi ve baskılanma ilaçları gibi ilaçlar kullanımı.
Göz, kulak, yüz, el, ayak, büyük eklem ve genital bölge yanıkları şeklinde büyük yanıklar. Yanıkta ilk yardım, yanıkta ilk yardım hedefleri. Yanığın meydana geldiği yer ve yanık etkeni ne olursa olsun ilk iş yanıklı kişiyi yanık etkeninden uzaklaştırmaktır. İlk yardımda yaralının hayatını tehdit edebilecek bir durum olup olmadığı kontrol edilmelidir. Hava yolunun açıklığı, dolaşımı, nabzı ve dış kanama olup olmadığı kontrol edilmelidir. Yaralının yüzü yanmışsa oturtulmalıdır. Gerekirse suni solunum yapılmalı. Çoğu küçük yanık için serin çeşme suyuna tutmak ağrıyı azaltır. otuz saniye içinde bir yanığa soğuk uygulanırsa cilt ısısı üç saniyede normale döner. Eğer yüzde on yanığı olan bir yaralı varsa en yakın sağlık kuruluşuna yönlendirilmelidir. Yanık derecelerine göre uygulanacak ilk yardım. Ekranda anlatımı da var arkadaşlar. Şekilsel olarak görüyorsunuz. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece yanıklardaki ilk yardım uygulamaları. Bunları şimdi anlatacağız tek tek. Birinci derece yanıklar. Yaralanan, yanan yer hemen musluk altında on dakika tutulmalıdır. Su yirmi santigrat derece civarında olmalı. Gerekirse kuru temiz pansuman örtülmeli. Ağrı ve ateş artarsa yaralı en yakın sağlık kuruluşuna yönlendirilmeli. İkinci derece yanıklar çoğunlukla kısa süreli kısa, sıcak eşya veya kaynar suyun temasıyla meydana gelebilir. Yanan kısım ağrı azalıncaya kadar soğuk su içine daldırılmalı veya yıkanmış, ütülenmiş bir çarşaf veya havlu suyun içine sokulup sıkıldıktan sonra yaralı kısmın üstüne örtülmelidir. Yaralı kısım yavaşça kurulanmalıdır. Büller patlatılmamalı. Antiseptik ilaçlar, yağlar, kremler ve ev yapımı yanık ilaçları kullanılmamalıdır. Kuru, steril gazlı bez veya temiz bir eşya ile koruyucu olarak sarılmalıdır. Yanık kolda veya ayakta ise yanan ekstremiteler kalp seviyesinden yukarı tutulmalıdır. Üçüncü derece yanıklar. Yanarak kömürleşen yapışmış eşya parçaları çıkarılmamalı. Yanık bölgesi kalın steril pansuman veya yeni ütülenmiş bir bez veya yıkanmış ütülenmiş çarşaf, yastık kılıfı ve benzeri eşya ile örtülmeli. Yanık kolda ise kalp seviyesinden yukarı tutulmalı. Eğer ayaklar yanmışsa ayaklar kalp seviyesinden yukarı kaldırılmalı ve yaralının yürümesine izin verilmemeli. Yaralının yüzü yanmışsa yaralı oturtulmalı ve yaralının solunum güçlüğü olup olmadığını anlamak için yaralı gözlenmelidir. Eğer solunum problemleri gelişirse hava yolunun açıklığı sağlanmalı. Gerekirse suni solunum yapılmalı. Aşırı yanmış olan buzlu su veya soğuk suya daldırılmalı. Lokal olarak yüz, el ve ayaklara soğuk uygulama yapılmalı. Yaralı en kısa zamanda bir sağlık kuruluşuna yönlendirilmelidir. Yanık nedeniyle, nedenine göre uygulanacak ilk yardım, fiziksel etkenlere bağlı gelişen yanıkta ilk yardım. Isı ile oluşan yanıklarda bireyin koşarak kaçması engellenir ve birey yere yatırılır. Yaralının üzerine battaniye örtülür ve yuvarlanması sağlanarak yanma durdurulmaya çalışılır.
Isı ya da dumanın zararlarını önlemek için birey yanık alanından uzaklaştırılır. Yanık yüzeyine en az yirmi dakika soğuk uygulama yapılır. Soğuk uygulama yanığın derinliğini ve ağrıyı azaltır. Yanık yüzeyi büyükse ısı kaybı çok olacağından bu uygulama önerilmez. Yanık yüzeyinde bulunan sıkı örtüler, kemerler ve takılar çıkarılmalı. Yanık bölgesinde yapılan uygulamalarda temizliğe dikkat edilir. Yanık alan kuru ve steril bir bez ile örtülmeli ve kesinlikle bandaj uygulanmamalı. Yanık genişse, yaralının kusması yoksa, bilinci açıksa ve sağlık kuruluşu uzaktaysa ağızdan sıvı verilerek yaralının sıvı kaybı önlenir. Kaynar su ile oluşan yanıklarda ise sıvının dökülmesi kol veya bacağın sıcak suya daldığının hissedilmemesi sonucu oluşur. Bu durumda bazı ilk yardım uygulamaları yapılır. Islanmış eşya hemen çıkarıl-, çıkarılmalıdır. Yanmış ola, yanmış alan akan soğuk suya beş on dakika tutulmalı. Bu iki işlem ısının neden olduğu doku harabiyetini ve ağrıyı azaltmaya yardımcı olur. Yanık sonucunda oluşan büller patlatılmamalı. Eğer büller patlatılmışsa üzerine temiz bir örtü örtülmeli. Yanan kısımların örtülmesi için keten ya da pamuklu eşya tercih edilmeli. Yaraya yapışmayan ve çıkarılması kolay pansuman materyalleri kullanılmalı. Pansumanlar yanık sonrası oluşan ödem nedeniyle sıkı sarılmamalı. Yanığa sürülen krem ve losyonlar yaranın görünümünü değiştireceğinden hastanede yanık derinliğini saptamada zorluk çıkarılabileceği için yanığa herhangi bir şey sürülmemeli. Yaralı olan alan şişmeden önce kolyeler, yüzükler, bilezikler, botlar çıkarılmalı. Hasta ılık ve rahat tutulmalı. Yanan kişiye alkollü içecekler verilmemeli. Kızgın yağ ile oluşan yanıklarda hemen soğuk su dökülmemelidir. Sıcak buhar daha fazla yanık oluşumuna neden olabilir. Soğuğa maruz kalma sonucu oluşan yanıklarda önce yaranın ılık bir ortama alınması ve soğukla temasının kesilmesi gerekir. Karla ovuşturmak, masaj yapmak, kumaş parçaları sü- sürterek ısıtmaya çalışmak, sıcak uygulamak, bandaj yapmak, de, deriye ilaç sürmek, bireye alkol ya da sigara vermek sakıncalıdır. Su dolu kesecikler patlatılmaz, steril ya da temiz bezlerle kapatılmalıdır. Donmuş bölgeler temas, sürtünme ve doğrudan ısı uygulamasından korunmalı, battaniye ile sarılmalı. Yaralıya ılık içecekler ve şekerli sıvı gıdalar verilebilir. El, ayaklar doğal pozisyonda tutularak yukarı kaldırılmalıdır. Kimyasal etkenlere bağlı gelişen yanıkta ilk yardım. Deriyle temas eden ve toksik etkileri ile hasar oluşturan yanıklardır. Bu yanıklar asit, alkali ve diğer kimyasal maddelerle oluşur. Kimyasal yanıklar genellikle bu tür maddelerle çalışan iş yerleri, fabrika ve laboratuvar ve benzeri yerlerde meydana gelir. Asitle kolaylıkla nötralize edilebilir veya emilebilir. Alkali maddeler ise çok çabuk dokuların deri, derinliğine penetre olurlar. Asit yanıklarına göre daha fazla hasar yapar. Kimyasal yanığa maruz kalmış yaralıda ilk önce kirlenmiş eşyalar çıkarılır ve cilt yoluyla kimyasal maddenin emilimi azaltılmalıdır.
Kuru kimyasal maddelere maruz kalındığında önce bu maddeler kuru olarak yavaşça fırçalanmalıdır. Tüm kimyasal yanıklarda en iyi tedavi bol suyla yıkamaktadır. Asit veya alkali yanıkları kimyasal madde yaralıya, yaralıya temas ettikten sonra üçüncü dakikada başlar. İlk yardımcı birinci veya ikinci dakikada yapılırsa ilk yardım hasar büyük oranda azaltılabilir. Yanık alanı bol su ile en az yirmi dakika yıkanmalı. Aşırı su basıncı derideki mekanik hasarı artılabileceği için basınç uygulanmamalı. Basınçlı su uygulanmamalı. Yıkamada basınç uygulanması kimyasal maddelerin daha derine geçmesine neden olur. Yıkamadan sonra yanan alan üzerine kuru temiz pansuman örtülür. Yaralıya yardım eden kişi kendini korumak için lastik eldiven giymeli. Kimyasal maddeler nötralize edilmemelidir. Yaralının sağlık kuruluşuna sevkinde etken olan kimyasal madde de beraberinde götür, gönderilmelidir. Gözün kimyasal madde ile gözde kimyasal madde yanıklarında göz bol su ile yirmi dakika yıkanmalı. Eğer yaralının hemen ilk yardım kuruluşuna götürülmesi gerekiyorsa taşınabilir. Göz duşu bidonları ile göz yıkama işlemine yolda da devam edilmeli. Gözde kontak lens varsa çıkarılmalı. Asit maddeler ile oluşan yanıklarda göz kapakları beş dakika açık tutulmalı. Alkali maddelerle yanıklarda ise göz kapakları devamlı açılıp kapatılmalı. Daha sonra göz kapakları beş dakika açık tutulmalı. Elektriğe bağlı gelişen yanıklarda ilk yardım. Elektrik yanıkları yüksek veya düşük voltajı elektrikle temas etmesi temas sonucu olabilir. Doku hasarı görünenden daha fazla olabilir. Elektriğin vücuda girdiği ve çıktığı yerlerde yanık yarası vardır. Giriş yarası küçük, çıkış yarası geniş ve derin olabilir. Yüksek voltajlı bir elektrik akımı vücuttan geçerken kalbin durmasına şok etkisi yapar yani neden olabilir. Kırık veya çıkık nedeni ulaşa, nedeniyle ulaşabilecek güçlü kas kontraksiyonları gelişebilir. Şok sonucu düşmeye bağlı olarak diğer yaralanma, yaralanmalar da olabilir. Kopmuş gerilim hatları kurulum tarafından, kurum tarafından kesilmedikçe ellenmemelidir. Eğer kaza sonucu bir elektrik kablosu arabanın üzerine düşerse insanlar araba içinde kaldıkları sürece güvenlik, güvenliktedirler. Çünkü arabanın lastikleri yalıtkan görevini yapar. Eğer bir yay, yangın tehlikesi varsa yolculara araba ve yere yere aynı anda dokunmadan inmeleri söylenmelidir. Ayrıca alanın güvenli olup olmadığından emin olmalı. Yaralıya tel değiyorsa veya teli, elinde tel varsa dokunulmamalı. Acil yardım için destek istenmeli. Eğer yaralı elektrikle temas etmiyorsa hareket ettirilmemeli. Yaralıda düşmeye bağlı spinal kord yaralanması, kırık, kafa travması ve benzeri durumlar gelişebilir. Eğer yaralı tellere değmiyorsa giriş ve çıkış bölgelerine bakılarak ısı ve yanma kontrol edilmelidir. Yaralının kıyafetleri yanıyorsa üzerine su dökülmelidir. Ka- Kıyafetlerin yapışmayan yerleri çıkarılmalı ve su ile yanıklar serinletilmelidir.
Yara normal su veya tuzlu su ile yıkanmalıdır. Yaranın A B C'si değerlendirilmelidir. Daha sonra elektrik yanıklarında çoğunda ventriküler fibrilasyon ve veya tam kardiyak arrest görülebilir. Yaralı hafifçe dokunarak muayene edilmeli. Büyük damarlar yırtılabilir ve kanama olabilir. Hafifçe pansuman yapılmalı. Elektrik yaralanmalarının bir diğer şekli de yıldırım sonucu oluşan yaralanmalardır. Yıldırım binlerce voltluk bir kuvvetle düşer ve ama çok kısa sürer. Üzerine yıldırım düşen herkes ölmez. Vücut çok yüksek bir voltaja maruz kaldığı için sinir ve kardiyovasküler sistem başta olmak üzere tüm sistemler etkilenir. Yıldırım yanığı yüzeysel cilt yanıklarıdır ama esas problem sinir sistemi hasarı ve kardiyak aritmilerdir. Dünyada saniyede yüz, bir günde ise sekiz milyon civarında yıldırım oluştuğu ve bir yıl içinde bir kişinin yıldırıma çarpılma olasılığının altı yüz binde bir olduğu belirtilmektedir. Ülkemizde yerleşim alanları üstünden geçen ve zaman zaman evlerin çok yakınlarına kadar gelen yüksek gerilim hatları başka bir tehlike kaynağıdır. Bu gibi yerlerde televizyon antenlerinin düzeltilmesi için dama çıkılması başlı başına ayrı bir tehlikelidir. Yıldırım düşmesi sonucunda yaralıda kısa süreli bilinç kaybı, uyuşma, karıncalanma, kısmı, kısmi veya tam paralizi, körlük, duyma kaybı, disfazi yani konuşma güçlüğü ve afazi yani konuşamama görülebilir. İlk yardımda ilk işlem resüsitasyondur. Yıldırım çarptıktan sonra kişiye dokunulabilir. Yıldırımdan korunmanın en iyi yolu otuz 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 kuralıdır. Şimşek çaktıktan sonra otuz saniye ve en son, son gök gürültüsünden sonra otuz dakika geçene kadar yıldırım tehlikesi söz konusudur. Gök gürültülü bir fırtınaya yakalanıldığı zaman, zaman en iyi korunma için kapalı bir ortama girilmelidir. Eğer bina ve otomobil gibi kapalı bir sığınak mevcut değilse yüksek yerlerden ve tek kalmış ağaçlardan mutlaka uzak durulmalı. Açık arazide hemen ya hızla alçak bir yere kaçılmalı ya da yere çömelmeli ve baş dizlerin arasına hedef küçültülmelidir. Asla yere yatılmamalıdır. Bazen elektrik yükünün büyük kısmı yıldırım çaktığı noktanın yakındaki yüzeyde yoğunlaşır. Bu yüzey akımı vücuda geçirerek akımı vücuda geçerek ölüme veya yaralanmaya yol açabilir. Bunun için mümkünlüğü olduğu kadar yere çökülmeli ve ayak parmakları üzerinde durularak yere temas en aza indirilmelidir. Radyasyona bağlı gelişen yanıklarda ilk yardım. Radyasyon dalga, parçacık veya foton olarak adlandırılan enerji paketleriyle yayılan enerjidir. Radyasyon daima doğada var olan ve birlikte yaşadığımız bir olgudur. Radyo ve televizyon iletişimini olanaklı kılan radyo dalgaları, tıpta endüstride kullanılan X ışınları, güneş ışınları, günlük hayatta alışık olduğumuz radyasyon çeşitleridir. İlk yardımda radyasyon ölçümü, izlemi, bulaşmanın önlenmesi ve yaralıların kurumlarına, sağlık kurumlarına taşınması önemli noktalardır. İlk yardımda bulunacak kişilerin böyle bir durum hakkında yeterli bilgi ve hazırlığı olmalıdır. Ayrıca bu kişilerin kendilerini çok iyi korumalıdır kişiler.
Koruyucu elbiseler giymek ve halkın bu bölgeye girişimi engellemek önemlidir. Daha sonra kaynağın tanımlanması ve bu durumun yetkili kurumlara bildirilmesi zorunludur. Yardım eden kişi vücudun mümkün olan en az bölümü maruz kalması sağlanmalıdır yardım eden kişiye. Daha sonra radyoaktif materyale direkt dokunulmamalı. Maruz kalma süresi kısıtlanmaya çalışılmalı. Radyasyon kazasına maruz kalan kişide ise daima on saniyede sağ kalmak için senaryo yapılmalıdır. Yaralılara bakmadan önce mutlaka bulaşma seviyesi kontrol edilmeli. Yaralının tüm eşyaları ve mücevherler takıları çıkarılıp konularak uzaklaştırılmalı. Yaralı taşınırken battaniye ile örtülmeli. Yaralı kafası dahil çarşaf veya battaniye ile sarılmalı. Yara etrafındaki bölge bulaşmanın yayılmasını sınırlamak için sarılmalıdır. Yayılmasını sınırlamak için. Yara salim su veya yüzde üç hidrojen peroksit ile birkaç kez yıkanmalıdır. Pansuman veya eşyaları tutmak için pens kullanılmalıdır. Bulaşmış alanın etrafında steril ve su geçirmeyen pansuman yerleştirilmelidir. Vücut boşlukları, gözler, kulaklar irrigasyon işleminden hasar görebilir. Bazıları ihal, inhale edilebilir. Oral veya nazal kavitenin kontaminasyonda baş yana çevrilmelidir. Yaralının bilinci yerindeyse ağız çalkalanmalıdır, dişler fırçalanma ve bol su yut, yutmamalıdır. Sindirim sistemi etkilenmesi ise nazogastrik tüp ile midenin içeriği boşaltılmalıdır. Gözler hafifçe irrige edilmelidir. Kontamine sıvının burun bölgesine veya gözyaşı bezlerine gitmesi engellenmelidir. Radyasyona bağlı herhangi bir yanık var ise yanma süreci durdurulmalıdır. Yaralının A B C'si yani hava yolu, solunum, dolaşım değerlendirilmeli. Başka ciddi yaralanma olup olmadığı kontrol edilmelidir. Acil yardımdan yardım istemesi için bir kişi gönderilmeli. Mümkünse kısa bir anamnez alınmalı. Yanıkların genişliği ve derinliği belirlenmeli. Ağrıyı azaltmak için yaralı örtülmelidir. Acil bakım personeli geldiğinde onlara yaralı durum hakkında durum durumu hakkında bilgi verilmeli. Güneşe bağlı gelişen yanıklarda bu başlık altında ele alınmış bir diğer yanık nedenidir. Vücudun normal ısısı otuz altı buçuk ile otuz yedi derecedir. Dış şartların değişmesi halinde bile vücut ısısı sağlıklı bir bireyde normal düzeydedir. Yüksek ısı vücut faaliyetlerini bozar. Sıcak çarpması aşırı sıcak ortamda bulunması ile ortaya çıkar. Sıcak çarpmasında bireyin cildi kuru, sıcak kırmızı ve vücut ısısı kırk bir ila kırk bir derecedir. kırk iki derecedir. Ani baş ağrısı, bulantı ve kusma görülebilir. Terleme yoktur ve bayılma hissiyle birlikte çabuk gelişen bilinç kaybı vardır. Sıcak çarpması belirtileri görüldüğünde birey serin bir yere, gölgeye ya da bir odaya alınarak solunum yolu, solunum ve dolaşım kontrol edilir. Birey sırt üstü yatırılarak kol ve bacakları yükseltilir, giysileri çıkarılır. Üzerine ıslak havlu ya da çarşaflar konup hava akımından yararlanılarak serinlenmesi, serinlemesi sağlanır.
Soğuk su banyosu şoka neden olacağından uygulanmamalıdır. Bireyin kusması yoksa ve bilinci açıksa ağızdan sıvı, yani içinde bir çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı tuz bulunan bir litre su verilerek sıvı kaybı önlenir. Vücut ısısını düşürmek için ilaç verilmemeli. Şok gelişmişse şoka yönelik uygulamalar yapılır ve tıbbi yardım istenir. Kalp hastalığı, hipertansiyon, diyabet hastalığı, kanser, psikolojik rahatsızlıklar ve böbrek hastalığı olanlar, altmış beş yaş üzeri ve beş yaş altında olan hamile olanlar, hamileler, normal kilosunun çok altında ve çok üstünde olanlar, sürekli ve bilinçsiz diyet uygulayanlar ve yeterli miktarda sıvı içmeyenler sıcaktan daha çok etkilenirler. Bölüm değerlendirme. Alev, ateş, sıcak, buhar, soğuk, fiziksel etkenler sonucu oluşan yanık etkenlerindendir. Güneşe bağlı gelişen yanıkta bireyin cildi kuru, sıcak, kırmızı ve vücut ısısı kırk bir ila kırk bir santigrat, kırk iki santigrat derecedir. Ani baş ağrısı, bulantı ve kusma görülebilir. Terleme yoktur ve bayılma hissiyle birlikte çabuk gelişen bilinç kaybı vardır. Kaşıntı, kuru bir deri, eritem ve ağrı birinci derece yanıkların belirtisidir. Erişkinlerde yüzde yirmi beşten fazla ikinci derece yanıklar, çocuklarda çocukta yüzde yirmiden fazla ikinci derece yanıklar, erişkinde veya çocukta yüzde ondan fazla üçüncü derece yanıklar, inhalasyon yanıkları büyük yanıklardır. Baş yüzde dokuz, kollardan her biri yüzde dokuz, gövdenin ön tarafı yüzde on sekiz, gövdenin arka tarafı yüzde on sekiz. Bunlar dokuzlar kuralı ile ilgili olanlardır. Yaş, yanığın solunum yolunda oluşması, yanan kişinin genel durumu, yanıkla birlikte gelişen diğer yaralanmalar yanan kişiye ait risk faktörleri arasında sayılır. İkinci derece yüzeysel yanıklarda epidermis bütünüyle harap olup dermisten ayrılmıştır. Araya sızan sıvı bülleri oluşturur. Bülün zemini parlak kırmızı renktedir. Çok ağrılıdır. Kıl kökleri hasar görmemiştir. İz bırakmadan iyileşir. Kol, özellikle bölge yanıklarında bir yanık veya ünite veya merkezinde bakımı gerekmeyen bölgelerdendir. Yanığın derinliği, yanığın genişliği, yanığın yeri, yanan kişiye ait risk faktörleri, yanığın ciddiyeti değerlendirilirken incelenen faktörler arasında sayılır. Yıldırım düşmesi sonucu yaralıda kısa süreli bilinç kaybı, uyuşma, karıncalanma, kısmi veya tam paralizi, körlük, duyma kaybı oluş, oluşabilir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.